Efendim Hatay'da ise lan kelimesi yüzünden çıkan kavgada gözü dönen yolcu ısırarak minibüsün şoförünün kulağını kopardı. Bu inanılmaz anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Saldırgan yolcu tüm hasılatı o sırada da cebine attı.
Kulağımı ısırarak e, kulağımı da e, kopardı.
Minibüs şoförünün üzerine çullandı. Saldırgan yolcu dokuz yerinden ısırdığı şoförün kulağını kopardı, ardından tüm hasılatı cebine attı.
Biraz vardı. Onu da alıp e, cebine koydu.
Şefik Vural, Erzin Adana minibüs hattında çalışıyordu. Saat dörtteki seferi için kontağı çevirdi. Yolculuk için her şey hazırdı ama son gelen yolcu hayatını bir anda kabusa çevirdi.
Hareket etmeden önce bir kişi daha geldi. E, kapıyı açtım. Neresi dedim. E, Adana dedi. Ücreti çıkarttı. Allah'ın dedi.
İşte lan kelimesi kavganın da fitilini ateşledi. Şoförün üzerine bir hışımla çullanan yolcu dehşet saçmaya başladı.
Ben de hayırdır deyince ve o esnada küfür etti. Yumruk vurunca ön oturağa düştüm ve ondan sonra üstüme abandı ve kollarımı ve bütün vücudumun sekiz dokuz yerinden ısırdı.
Tam o esnada inanılmaz bir olay yaşandı. Saldırgan yolcu boğuşma sırasında Vural'ın ısırdığı kulağını kopardı.
İlk hamlede kulağını ısırmış, kafasını direksiyona vurarak bayağı bir darp ediliyor, darbe alıyor şoförümüz.
Çığlık seslerini duyan meslektaşları hemen Şefik Vural'ın imdadına yetişti. Bir kulağını kaybeden şoför canıyla boğuşurken saldırgan yolcu bu kez de sandalyenin üzerindeki hasılatın peşine düştü.
Arkadaşlarım aşağıya aldığımda alırken beni götürürken orada e, elimdeki paralar e, oturan üstüne düşünce yaklaşık miktarı biraz vardı. Onu da alıp e, cebine koydu.
Zamanında müdahale edilemediği için kulağı yerine dikilemeyen Vural on gün sonra yeniden ameliyat olacak. Ona dehşeti yaşatan saldırgansa tutuklanıp cezaevine gönderildi.
Ben şikayetçiyim. Sonuna kadar davacıyım.